Sayın Tatar biliyorsunuz hayvanları çok seviyor. Köpeklerin fotoğrafları filan, kırlangıç, mırlangıç falan. Doğa, tabiat. Çok iyi. Yani ne bileyim anti federalist olmasa, böyle yani çözümcü birisi olsa yani iş görür. Espri de bol bol yapıyor zaten. Çok da böyle cevaplarda şeydir, güldürür, güldüren de birisi ama ne bileyim işte o noktacık var, o damarcı, yani o çözümsüzlük çözümdür damarcı, işte o bozuyor kendini. Kırlangıçlara da samimiyet dağıttığını düşünüyorum. Açık söyleyeyim sana, bir mesaj verdiğimi bilmem ama yani o kırlangıçlar eninde sonunda yuvadan uçacak tabii ama aslında kendisi bakıp orada biraz şey yapsın ya, yani bu kırlangıçlar doğar büyür yuvadan uçar. Bu KKTC bir türlü ayaklarının üzerinde durmadı. Acaba neden diye tabii ki Asaf Şenol sorabilir diye düşünmekteyim. Ne dersin sen de bu konuda? Öyle tahmin ediyorum ben. Öyle bir bağlantı kurulabilir. Yani oradan bakıp kırlangıç yuvadan uçtu, KKTC de ayakları üzerinde dimdik kalktı diye belki kendine motivasyon yapıyordur. Bilmem.